Herkese selamlar. Çin'in Hunan eyaletinde Miluo Nehri'nin hemen yanındayım. Burada şu an Ejder Kayığı Festivali düzenleniyor. Sağ tarafta izleyicileri görebilirsiniz. Bu 360 derece bir video. Lütfen ekranı çevirin. Hemen karşıda sporcular kürek çekiyor. Şu an yarışma alanına doğru gidiyorlar. Orada da start verilecek tam şu noktada. Aynı anda parkurun içerisinde 3 kayık birbiriyle yarışacak. Bu Çin'de geleneksel bir bayram. Aynı zamanda UNESCO maddi olmayan kültürel miraslar listesinde de yer alıyor bu yarışma. Ejder Kayığı yarışmaları. Çok büyük bir ilgi var. Yangtze Nehri'nin orta ve aşağı kesimde çoğunlukla yapılan bir yarışma bu. Ama bu arada sporcular geliyor. Hemen arkadan görebiliriz. Anyhow. <laughs> 加油。 <laughs> 加油。 Hello, 加油。 Birinci takım geçti, ikinci takım geçiyor şu an. 加油。 <laughs> Hello. Üçüncü takım. <laughs> Hello, hello, 加油. 加油. <laughs> Evet, bu takımlar birbiriyle yarışacak birazdan. Dört takım arka arkaya geçti.
他一说流程，后边字还 没报完的时候就跑。
Üçer üçer yarışıyorlar.
看你。
<laughs> Çeşitli bölgelerden geliyorlar. Hunan eyaletin çeşitli bölgelerinden geliyorlar buraya. Bu turnuvada yarışmaya katılıp birinci olmaya çalışacaklar tabii ki de. Birinci olana da sembolik olarak zonzu veriliyor. Zonzu bir yiyecek. Şampiyon olan takımlara da yıl içerisinde yine ligleri var kendi içlerinde. Birinci, ikinci ve üçüncü sıralamaya doğru çıkıyorlar. Tabii ki o takımlar için ve geldikleri yöre için, ister kasaba olsun, ister köy, ister şehir, orası için de tabii ki bu bir onur kaynağı. Gittiğiniz zaman oradaki yerel yerlerde insanların bu fotoğrafları, takımların fotoğraflarını aynı futbol takımı gibi duvarlara astığını görebiliyorsunuz. Gelin isterseniz rıhtımdan biraz da yakından bakalım sporculara.
Evet, şu an rıhtımdayım. Burada sporcular kayıklara geçiyorlar. 3 takım var. En sağda kırmızı formalı bir takım var. Daha sonra beyaz ve burada da can yelekleriyle turuncu kırmızı. <laughs> Biraz da yakından size kayıkları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kayıkların başlarında ejderha var. Ejderha burada yağışların ve de suyun kontrolü için önemli. Eski Çin mitolojisinde ejderhanın gücünü kontrol edenlerin suyun ve de yağışların da gücünü kontrol ettiğini inanılıyor. O yüzden de sembolik olarak da ejderha, ayrıca nehirdeki ejderhalardan da korunduklarına inanıyorlar. Kayığın hemen önünde gördüğünüz davul buradaki kürekçilerin doğru ritimle aynı anda suya kürek çarpmaları için ritim sağlıyor.
好的，随着我们的裁判一 声哨响 啊，我们今天 下午的第 一组复赛的四支队伍已 经拼尽全力的出发了，冲刺到我们的 终点。
Davulu bu yüzden çalıyorlar. Öndeki aslında takımın lideri.
现在我们可以看到，位于第一赛道的是湘阴双河龙舟队，第二赛道的是 屈子慈镇屈 子龙舟队，第三赛道是江西高安龙舟协会龙舟队，第四赛道 是邵 阳中银九江龙舟队。
Bütün sürüşü o belirleyecek. Eğer davulu hızlı çalıyorlarsa daha hızlı kürek çırpacaklar. Eğer davul yavaş çalınıyorsa daha yavaş kürek çırpacaklar. Fakat liderin oyuncularını çok iyi gözetmesi lazım.
目前为止，四支 队伍的差距不大啊，哇，都非常的接近。我们看一下到终点的时候，究竟谁能够一马当先取得小组赛的冠军呢？马上就要冲刺了，加油！好，我们的四支队伍全部冲刺完毕了。
Ve şimdi Qu Yuan'in anısına yapılan bir tapınağa geldim. Burası yine Miluo Nehri'nin yakasında bulunan yüksekçe bir tepede yer alıyor. İnsanlar şairin anısına buraya gelip karşıda görmüş olduğunuz sunakta onun ruhuna dua ediyorlar. Burası bir anma tapınağı. Birazdan içeriye gezeceğiz. Orayı da ayrıca izleyebileceksiniz. İsterseniz kısaca burada sizlere bilgi vereyim. Qu Yuan nehre atlıyor. Çünkü kendi dönemindeki milattan önce 3. yüzyılda kendi dönemindeki devletin yıkılışını gördüğü zaman ve de en sonunda da düşmanlar tarafından işgalini görünce artık dayanamıyor, kahrından nehre atlıyor, Miluo nehrine. Onun arkasından da insanlar koşuyor onu kurtarmak için, fakat maalesef ki mümkün olmuyor ve kendisi orada hayatını kaybediyor. Önceleri onun anısına Zongzi adı verdikleri bir pirincin dışına bambu yaprakları sardıkları bir yiyecek var. Bizim dolma sarmasına veya yaprak sarmayı biraz andırıyor tadı. Yapışkan bir pirinç, ortasında da çeşitli marmelatlar veya malzemeler var. Kestaneden etle kadar veya bazı hurma veya kestane gibi marmelatların olduğu bir yiyecek. O zongzi dediğim bu yiyeceği şairin anısına nehre atıyorlar. Bu da bir saygı gereği. Burada böyledir. Çin'de tapınaklarda da görebilirsiniz. Ulu gördükleri atalarına veya inandıkları tanrılarına yiyecek sunarlar. Bu da Zongzi'nin da nehre atmalarının nedeni bu.
Anyhow.
好，真的是野鸭，你看没有？
Bu hafta Çin'in güneyinden, Hunan eyaletinden sizlerin karşısındaydım. Bir sonraki serüvende umarım daha farklı ve daha güzel yerlerden yeni bir sürprizle karşınızda olurum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.